It's useless to resist. Final round.
Final round.
Fight.
Fight. Allah şunu ha şöyle be. Oo. Var ya, eğer buna yenilirsek var ya. Baban yani Heihachi seni mahveder lan. Abi çok güzel be. Evet. PlayStation 2'nin olmazsa olmaz oyunu arkadaşlar. Tekken 5.
You win.
Tamam lan, şımarma. Bir tane maç kazandık diye.
Get ready for the next battle.
Ve Stage 3. Bruce Lee yani Law arkadaşlar. Bruce Lee be. Bruce Lee be. Bu da çok güzel be, değil mi?
Final round.
Efsane bir karakter.
Fight.
Tak. Gel lan, bir daha alacağım seni. Dur lan, şöyle yapayım. Abi çok iyi be. Aha.